Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iftara yapacağım ana yemeğimi sizlerle paylaşmak istedim. Ben şöyle malzemelerimi hazırladım. Şimdi sizlere tek tek sayacağım. Dana etim vardı. Etimi kuşbaşından birazcık daha büyük bir şekilde doğradım. Şöyle göstereyim. Etimi çiğ olarak kullanmadım. Küçük bir tencerede üzerine bir çay bardağı su koydum. Birazcık suyunu çekene kadar pişirdim. Tepsinin içerisinde ne olur ne olmaz, yani çiğ kalmasın diye kendimi garantiye almak istedim. Birazcık suyla pişirdim etimi. Suyunu çektikten sonra da bu şekilde tencereden aldım. Tepsime koydum. 3 tane yeşil biber kullandım. 1 tane kapya biber kullandım. Bir baş sarımsak kullandım. Sarımsağın çok olması yemeği daha da lezzetli kılar. Doğramadım özellikle, tane tane kalsın büyük büyük diye. 2 tane küçük boy patlıcan kullandım. 2 tane de patates kullandım. 2 tane domates, 1 tane de kuru soğan kullandım arkadaşlar. Hepsini bu şekilde tepsiye yerleştirdim. Sonra salçalı sosumu hazırladım. Salçamın içerisine de baharat olarak pul biber, karabiber, toz kırmızı biber attım. Kimyon attım, tuzunu attım, yağını koydum, karıştırdım. Sıcak su döktüm bu arada. Sıcak suyla güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi yemeğimin üzerine dökeceğim. Yemeğimi de ondan sonra güzel bir şekilde harmanlayacağım. Sonra fırınıma vereceğim inşallah. Fırınımı da ayarladım ben. Şu anda çalışıyor. Sıcak bir şekilde fırına vereceğim. Ama fırınımın orta kısmına değil de bir tık daha altına koyacağım arkadaşlar. Yüzü yanmasın diye. Eğer ki alüminyum folyo olsaydı eğer ya da yağlı kağıt olsaydı onunla kapatabilirdim. Şu an elimde olmadığı için birazcık altına koyacağım. Eğer sizlerde de yoksa o şekilde deneyebilirsiniz. Yüzü yanmasın diye, yani kurumasın, kızarmasın diye. Orantılı bir şekilde pişsin diye o şekilde yapacağım. Yine de kontrol ederek pişireceğim. Şimdi salçalı suyumu dökeyim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra güzelce bunları bir harmanlayacağım ben. Eğer yetersiz gelirse tekrardan üzerine ekleme yapabilirim. Sizlere de yemek konusunda fikir olsun. Denemek isterseniz eğer.
Güzelce harmanladım arkadaşlar. Böyle biraz suyu eksikti. Birazcık üzerine yine tekrardan kaynar su koydum. Üzerlerine de böyle küçük küçük tereyağlar doğradım arkadaşlar. Daha lezzetli olur. İnşallah Allah'ın izniyle. Şimdi fırınımı açtım. Fırınıma göndereceğim inşallah. Allah'ın izniyle güzel bir şekilde pişer inşallah. Piştikten sonra son halinde paylaşırım sizlerle. Evet arkadaşlar, yemeğimi fırından aldım. Şöyle tabağıma böldüm. Şu şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Gayet güzel olmuş. Görüntü olarak güzel. Umarım tadı da güzeldir. Etin pişmesi nasıl bilmiyorum. Yaklaşık 1 saat falan pişirdim. Yüzü güzel kızarsın diye son 10 dakikada falan fırının biraz üst kısmına koydum. Gayet de güzel pişmiş görünüyor. İnşallah öyledir. Şöyle yakından da göstereyim. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşçakalın.